Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi deste bu. Hadi maçlara geçelim. Arkadaşlar, bilgisayara sıkıntı oldu. Kastı. Kasıyor bilgisayar. Teşekkürler. Küçük var mı bizde? Yok. O mega şövalye oynuyor. Şu şekilde şuradan. Böyle bir büyücü atarsak ikisini de alır onları. Çok güzel. Çok büyük bir hata yaptı orada. Mega şövalye o kuleye vuracak. Helal mega. O çok güzel oldu. Ara bir şey atmazsa onlar da vurur. Ok attı. Cadıyla çıkalım. Oo. Şöyle bir mega şövalye atarsak oraya çok güzel hasar ya. Çok güzel olur. Çok vurdu ya. O kadar vurmaması lazım. Sonra bir koç başıyla çıkarsak. Ömer çok güzel. Şuraya güzel şu an. Çok güzel gidiyor. Büyücü tutar onları. O kuleyi aldık mı alamadık. İki kulesinin de canı yok. Çok güzel. Al onu artık. Helal. Şöyle mega bırakalım. Güzel iskeletler öldü. Vurdurtma. Helal lan mega.
Çok güzel. Aldı, yapma yapma, tamam aldık. Evet. Bol şans. Teşekkürler. Dev iskelet. Güzel. Evet. Son maçımız, bir maç daha var. 3, 2 maç daha atarız arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak. Bu maçtan sonra bir maç daha atarız. Çünkü emojiyi deneyeceğiz bir de. Emojiyi denemek için bir maç daha, bol şans diyelim. Teşekkürler. Arkadaşlar ezan okunuyor. Allah. Mezarlık attı. Kötü oldu. Ama çok vurduk orada. Çok vurduk. Çok güzel. O büyücü onların hepsini tutar. Bunu pek katsak hiç vuramayacak. Çok güzel. Çok güzel savunduk orayı. Bir tane vursa yeter. Bir tane daha. Ah be. Çok güzel, cehennem ejderhası hiç vuramadı. Onlar vuracak ama mecburen. Aa, vurmadı. Çok güzel. Çok güzel savunduk şu ana kadar. Şu ana kadar hem savunmayı hem hücumu çok güzel yaptık hata. Güzel bir kule aldık. Şöyle. Şöyle mezarlık. İskelet ordusu attı. Bir tane vurmacanı kalır mı, kalmadı. Büyücü vuracak bir tane. Güzel. Çok güzel gidiyoruz şu ana kadar. Pekka aldı onu. Bir tane vur yeter. Tamam. Şu an muhtemelen soldan gelecek. Soldan gelmemesi için şöyle bir cadı bırakalım.
Saldı mı acaba? Salmadı. Salmamış. Evet, tam olarak düşündüğüm gibi salmadı geldi. Çok güzel. Eridi o. 3 taşa gidebilir miyiz? 2 taç. Salmıyor. İnatçı. 3 taç olmayacak. Süre kalmadı. İyi oyun diyelim. Ve 4000 kupa olduk mu? Bir yıldız. Ve 4001 kupa. Evet arkadaşlar, emoji bu. Alkış. Bir maç daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. 2 yıldız. Mezar taşı güzel. Bol şans diyerek başlayalım. Arkadan prens de çıkalım. İksiri bekletmeyelim boşuna. Top attı. Güzel. Buraya mega şövalye mega bırakacağım. Çok güzel. Çok güzel. Helal. Bir tane daha olur. Ah be. Çok iyi iş yaptı Omega. Büyücüyü bırakması çok iyi oldu benim için. Büyücü almadı. Güzel. Kart çok vuracak ya. Tomruk atacak. Evet. Ezbere oynuyor şu an. Hiç vuramayacak o. Buraya prens ya da Pekka atarsam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar emoji bu. Şöyle bir de mini Pekka atarsak. Çok güzel. Geride o prens.
O kuleye vurur mu? Aynen. Yine attı. Mega bırakırsam tam ortalarına. Gerçeğini buraya attı. Mega geri dönerse çok güzel. Hadi Mega. Ah be, aldı kuleyi. Neyse bir şey olmaz. Cadı atıp alalım. Aynen. Hala ezber oynuyor. Hadi be prens. Çok güzel. Helal prens. Çok güzelsin be prensim. O helal. Şu şekilde. Cadı alır onları. Helal sen sana. Helal koçum. Yükü alırsanız. Ben prens atalım ona. Çok güzel vurdu o. Ezber oynuyor adam ya. O kuleyi vermeyelim. Çok güzel, çok güzel. Onu vurdurtmayın ya. Koşun aslanlarım. Vur. Vur. Bu be. Bu be. Çok güzel.
Yo, önde değilim. Evet arkadaşlar, emojimiz böyleydi. Bu video bir maç daha atalım. Arkadaşlar, iyice görelim desteği. 4050 kupada bırakırız. Bol şans diyelim. Böyle bir roket. Büyücüyü almak için. Sonra cadı. Neyse, çok olmasın. Bunlara oku varsa oku yok. Oku varmış. Koçbaşı bırakırsak. Ah be. Çok vuracak o pek kalacak o kuleye ama ya. Her şeyi yapacak bir şey var adamın ya. Ay. Bu maç gidecek gibi arkadaşlar. Emojimiz bu. Hakları var. Bunu atacağım ama büyücü attı. Daha güzel. Aldık en azından. Hadi büyücüyü de alalım. Çok güzel. Çok güzel. Yo, attın onu. Ben onu atarım. Savunmaya çalışacak. Ben de bunu atacağım. Çok güzel oldu o. Aslanım benim ya, aslanım. Arkadaşlar, Gamer Alper yandan emoji atıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi tokmak atıyor, biz de atalım. Arkadaşlar, yenildik bu maç ya. Döner mi? Döner la. Belki döner arkadaşlar. Bir ihtimal. Yok, dönmedi.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.